Bir mağduriyet haberiyle devam edeceğiz. Deprem korkusuyla ayrıldığı Adana'daki evine haftalar sonra döndüğünde giremedi. Dolandırıcıların başkalarına kiraladığını öğrendiğinde ise başından aşağı kaynar sular döküldü.
Evime geldiğimde evimde bir başkasının eşyalarının olduğunu, kendi eşyalarımın olmadığını gördüm.
Depremden korktu, evinden ayrıldı. Haftalar sonra döndüğünde gördüklerine inanamadı.
Değişik kişiler tarafından evim açılıyor, kilit değiştiriliyor. Herkes hayretler içinde kalıyor.
Dolandırıcılar ruhu bile duymadan evini başkalarına kiralamıştı.
Ankastrelerim vardı, küçük ev aletleri vardı, ütüm vardı, kıyafetlerim vardı. Artı yaklaşık elektronik kasamda iki yüz gram altınım vardı. Maalesef hiçbir eşyam yok. Şu anda otelde kalıyorum.
Adana'da yaşayan Ozan Hansoylu deprem riskinden korkup İstanbul'a gitti. Bir hafta önce geri döndüğünde ise şok geçirdi.
Evime anahtarla açmaya çalıştığımda açamadım. Çilingirci çağırdım. Polis eşliğinde evime girdik. Geldim, eşyalarımın hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Burada eşya doluydu.
Şaşkına dönen adam çok geçmeden gerçeği anladı. İşin içinde dolandırıcılar vardı. Evi haberi olmadan başkalarına kiralanmıştı.
Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Bunun üzerine evimin anahtarlarını Adana'da çeşitli emlakçılara dağıtıldığını, benden habersiz kiraya verildiğini, içerideki şahsın da mağdur olduğunu bunu beyanlarımızda belirttik.
Üstelik tek mağdur da o değildi.
İçeride kapıya telefon numaramı asmıştım. Kapımdaki telefon numarasından beni aradı. Abi dedi, evinizi dedi ben tuttum, ev sizinmiş. Arkadaş benim gibi mağdur, elli beş milyar para almış. beş milyarını nakit, elli milyarını da bankadan yatırtmış.
Şikayeti üzerine bir emlakçı gözaltına alındı ama ne eşyaları ne de altınları bulunabildi.